Oyun mu oynuyorsunuz lan gene? He? Gene oyun mu oynuyorsunuz oğlum? Bak kulağını ısırıyor bak. Kulağını ısırıyor bak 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 bak. Bak çerezlere bak çerezlere bak. Bak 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 kulağını ısırıyor bak. Bak bak hareketlere bak hareketlere bak. Bunların oyunu hiç bitmiyor bunların oyunu. Bak bak bak. Bak ısırıyor bak. Gelin hadi. Gelin lan. Dürcüler. Şşş. Poz verin kameraya. Aferin. Bak lan.